Herkese selamlar. Bugün Göçmenlik Bürosu'nun Premium Processing servisi, yani hızlandırma servisinden birazcık bahsetmek istiyorum. Premium Processing servisi nedir? Kimler istifade edebilir? Ve Göçmenlik Bürosu Covid dönemi boyunca ara vermiş olduğu Premium Processing servisinin 1 Haziran'dan itibaren kademeli olarak tekrar başlatılacağını duyurdu. Hangi başvurular ne zaman Premium Processing'e dahil edilebilir? Bununla ilgili zamanlama nedir? Kısaca bunlardan birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle Premium Processing sadece Göçmenlik Bürosu'nun, yani USCIS'in işlemlerinde geçerli olan bir hızlandırma metodu. Göçmenlik Bürosu'ndaki her türlü başvuruda bu hızlandırma metodu kullanılamıyor. Sadece Göçmenlik Bürosu'nun belirlemiş olduğu başvuru tiplerinde bu hızlandırma söz konusu. Bunun en sık görüldüğü form türleri I-129 ve I-140. I-129 dediğimiz formla H1, E2, E1, L1, O1, R1 gibi başvurular file edilebiliyor ve bunlar da Premium Processing belli şartlar yerine getirildiği sürece yapılabiliyor. Green Card başvurularına baktığımız zaman 140 dediğimiz iş yeri üzerinden yapılan Green Card başvurusu veyahut da Extraordinary Ability dediğimiz olağanüstü kabiliyet dosyalarında hızlandırma yapmak mümkün. Dolayısıyla hızlandırma sadece Göçmenlik Bürosu'nun başvurularında mümkün. Mesela Çalışma Bakanlığı'na file edilen PERM dediğimiz başvuruda veya konsolosluklardaki işlemlerde mümkün değil. Ayrıca Göçmenlik Bürosu'nda da her form tipinde ve her başvuruda mümkün değil. Sadece Göçmenlik Bürosu'nun belirlediği form tiplerinde ve başvurularda mümkün. Burası önemli çünkü hızlandırma servisi geri geldi dediğimiz zaman konsoloslukta mülakatı olanlar, asylum mülakatı olanlar, evlilik üzerinden Green Card başvurusu yapanlar, bu müvekkillerin tamamından sorular gelmeye başlıyor. Premium Processing bunlarla ilgili değil. Sadece Göçmenlik Bürosu USCIS'in, o da sadece belirlenen formlar üzerinden yapılan bir başvurudur. Peki Premium Processing nedir? Premium Processing devlete yazılan ekstra bir çekle dosyanın hızlandırılması talebidir. Bu çeki gönderdiğiniz zaman bir formla beraber Göçmenlik Bürosu dosyaya 15 gün içinde bakmak zorunda. Bu Premium Processing servisi dosya file edilirken, dosya gönderilirken birlikte gönderilebileceği gibi dosya pending iken, dosya Göçmenlik Bürosu'nda beklerken daha sonra gönderilerek dosyaya 15 gün içinde bakılması da istenebilir. Peki neden Göçmenlik Bürosu böyle bir servis çıkartmış? İşin doğrusu ben buna biraz şakayla karışık yasal rüşvet diyorum. Çünkü Göçmenlik Bürosu'nun dosyalara bakması çok uzun zamanlar aldığı için Acelesi olan kişilere, dosyayla ilgili hızlı sonuç almak isteyen kişilere böyle bir servis sunulmuş. Peki göçmenlik bürosu 15 gün içinde dosyaya bakmazsa ne olur? O zaman 15 gün içinde bakmazsa dosyaya o parayı iade etmek zorunda hak sahibine. Yani dosyayı premium processing'e çevirmek sizin mutlaka ve mutlaka 15 gün içinde bir cevap alacağınız anlamına gelmiyor. Devlet eğer 15 gün içinde bakmamaya karar verirse sizin premium processing fee'nizi, harç ücretinizi size iade ediyor. Peki premium processing iyi bir şey midir? Yoksa kötü bir şey midir? Çünkü hayat tecrübelerinden de bildiğimiz gibi hızlı olan her şey iyi olacak manasına gelmiyor. Premium processing'in iyi olduğu yerler var, premium processing'in tavsiye edilmediği yerler var. Bunu dosya bazında değerlendirmek gerekir. Ama çok genel itibariyle belki şöyle bir şey söylenebilir. Ama çok genel itibariyle. Spesifik olarak dosyaları değerlendirmek gerekir ama çok genel olarak şöyle bir şey söylenebilir. Dosyaların hızlandırılması Göçmenlik Bürosu'nun üzerine birazcık daha fazla yük yüklüyor. Sizin dosyanız alınıyor, Premium Processing Unit'e gönderiliyor ve orada 15 gün içinde dosyaya bir cevap verilmesi lazım. Dolayısıyla dosya kolay, karar verilmesi kolay, bakılması kolay, incelenmesi kolay bir dosyaysa genellikle sonuçta olumlu olarak geri dönüyor. Ama dosya biraz karışık bir dosya, incelenmesi vakit alacak dosya, analiz gerektiren bir dosyaysa veyahut da göçmenlik bürosunun bazen özellikle çok sıkışık oldukları dönemlerde dosyaya bakma zamanı olmadıysa bazen gereksiz diyebileceğimiz, komplike diyebileceğimiz, zaten dosyanın içinde olduğunu düşündüğümüz bilgilerin de sorulduğu uzunca bir sorgulama, RFE diyoruz buna, Request for Evidence, alabiliyoruz. Dolayısıyla Premium Processing dosyaların her zaman hızlanmasını sağlıyor diye düşünmek bence yanlış. Bazen hızlanmasını sağlıyor, bazen de çok gereksiz, normalde kabul edilecek bir dosyanın ciddi sorgulamalar yediğini görüyorsunuz. Dolayısıyla Premium Processing dikkatle değerlendirilmesi gereken, dosya bazında karar verilmesi gereken bir servistir. Peki Premium Processing her zaman var mı? Premium Processing genel itibariyle belirtilen form tiplerinde her zaman olan bir uygulama. Fakat Göçmenlik Bürosu bazen yoğunluktan, bazen değişik dönemlerde olağanüstü durumlardan bu uygulamayı kesebiliyor, askıya alabiliyor. Mesela Covid döneminde böyle oldu. Uzunca bir süre Premium Processing askıya alındı. Şimdi Göçmenlik Bürosu yaptığı açıklamayla 1 Haziran'dan itibaren tekrar Premium Processing'in geri geleceğini duyurdu. Ama bu da kademeli bir geri geliş. Şimdi isterseniz o dosya gruplarından biraz bahsedeyim. Hangi tarihten itibaren hangi dosyalar Premium Processing'e çevrilebilir? Onun üzerinde duralım. Öncelikle 1 Haziran tarihi var. 1 Haziran tarihinden itibaren 140 başvuruları Premium Processing'e çevrilebiliyor. 140'tan kasıt ne? Extraordinary Ability dediğimiz olağanüstü kabiliyet vizeleri, Ve iş yeri üzerinden yapılan, yani PERM üzerinden yapılan başvurularda EB2, EB3 kategorileri dediğimiz iş yeri üzerinden yapılan başvuruların 140 formları Premium Processing yapılabiliyor. Bu 1 Haziran'dan itibaren başlayacak. Göçmenlik Bürosu'nun belirttiği ikinci tarih 8 Haziran. 8 Haziran'dan itibaren 8 Haziran öncesinde gönderilmiş olan H1 dosyaları ve diğer 129 formuyla file edilen dosyalar E1, E2, L1, O1, R1 gibi dosyalar Premium Processing'e çevrilebilir. Şimdi bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Bu göçmenlik bürosunun bir mekanizması olduğu için konsolosluklarda yapılmış olan E1, E2 başvuruları Premium Processing'e dahil değil. Tekrar edelim. Premium Processing Göçmenlik Bürosu'nun bir mekanizması ve Amerika içinde yapılan H1, L1, O1, E1, E2, R1 gibi dosyaların hızlandırılmasını sağlamış oluyor. Dolayısıyla 8 Haziran tarihi itibariyle 8 Haziran öncesinde file edilmiş ve o dönemde Premium Processing olmadığı için hızlandırılamamış dosyalar hızlandırılabilecek. Göçmenlik Bürosu'nun anons etmiş olduğu 3. tarih 15 Haziran. 15 Haziran itibariyle 8 Haziran'la 15 Haziran arasında file edilen dosyaların, H1 dosyalarının Premium Processing yapılması mümkün olacak. Bu dosyalar cap exempt olması gerekiyor. Yani kotaya tabi olmayan H1 dosyalarının 8 Haziran'la 15 Haziran arasında file edilen dosyalar 15 Haziran itibariyle Premium Processing'e çevrilebilecek ve 15 Haziran itibariyle yeni file edilen H1 dosyaları da Premium Processing olarak file edilebilecek. Şimdiye kadar hep eskiden file edilen dosyaların Premium Processing'e çevrilmesi düşünülürken, bahsedilirken 15 Haziran'dan itibaren yeni gönderilen H1 dosyalarının da Premium Processing talebiyle beraber gönderilip 15 gün içinde cevap alınması mümkün olacak. Göçmenlik Bürosu'nun belirlediği dördüncü tarih ise 22 Haziran. 22 Haziran'dan itibaren bütün dosya tiplerinde Premium Processing geri gelecek ve dosyayı gönderirken dosyaların Premium Processing ile değerlendirilme talebi yapılabilecek. Tekrar ediyoruz, bütün dosyalardan kasıt sadece Premium Processing'e izin veren form tipleri, yani 129 ve 140 formlarıyla file edilen dosyalar olmuş oluyor. Bunların içinde de 129'da E1, E2, H1, L1, O1, R1, P1 gibi dosyalar, 140 formunda da Extraordinary Ability ve iş yeri üzerinden yapılan Green Card başvurusu. Mesela 140 formuyla file edilmesine rağmen National Interest Waiver dediğimiz EB2 kategorisi Premium processing yapılamıyor çünkü kanun buna müsaade etmiyor. Göçmenlik Bürosu'nun Premium Processing servisi ile ilgili vermek istediğim bilgiler bunlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Eğer Premium Processing ile ilgili sorularınız varsa bana aşağıda yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Sorduğunuz sorulara bizzat kendim cevap veriyorum. Videoyu beğenirseniz, ilgilendiğini düşündüğünüz kişiler olursa paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. Çok teşekkürler ve iyi günler.